Video girişi yap, main'imi aldı, şişman ettim de. O zaman yapıyorum. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Togzilla ve yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Adam main'imi aldı. En iyiyle şişman edeceğim. En iyi orta koridor. Şu aralar güzel çar, keyifli çar. Chat'ten de bir arkadaşımızın özel isteği üzerine videoya da giriş yap, bence güzel olur maç falan filan, öyle bir şeyler, muhabbetler. Tamam. Elektriğimi patlattım üstüne. Şöyle onu da vurabilsem iyiydi. Asırlık kasacağız ilk item, azıcık tank olacağız. 3 olalım da. Hah. E'ye ihtiyacım olacak. Agresif yapacak yer arıyor Fizz. Sinirli ke. Tamam. Çok güzel. Evet, main'imizi kestik arkadaşlar. Fizz'e biraz üzüldüm şu an. Main'im olduğu için adamla bir bağ kuruyorum ama yapacak bir şey yok. Dünya acımasız. Paluk kardeşim. Annie'nin şu anki gücünden birazcık bahsedeyim bu arada arkadaşlar. İlk asırlık kasıyoruz. Bu arada karşıda yanlış boyut kasıyor Fizz. İlk asırlık kasıyoruz. Azıcık tanklaşmış oluyoruz bu şekilde. İlk Luden alanlardan sakın olmayın. Annie güzel, evet, eyvallah. İyi çar ama bu ilk Luden kasan bir tayfa var. Bayağı leş. Aman diyeyim. Bu ili doğru kasın. Oyun içerisinde takımını siz taşımazsa iş yapmazsınız. İlk asırlık, ondan sonra şapka, sonra da ebedi küre diye ilerleyeceğiz arkadaşlar. Dizilimiz de bu şekilde. Biraz Fizz'e benziyor hatta bu il olarak. Böyle çok güzel. Bir skor daha aldım karşısında. Dakika 3. Geri dönelim ayıcıkla beraber. Hatta bir dalga iteyim şöyle. Hazır ayı da varken. Arabayı da alacağım. Şunu da alacağım hatta. Tamam, kuleyi vurmaya zorlamayacağım. Ejder çıkmasına 30 saniye var. Bir totem bırakıp geri dönüyoruz şimdi. Asırlık artı ayakkabı alabileceğim galiba sadece. Aynen. Şu an 1000 altın fark var Fizz'le aramda. Bayağı iyi yani bu açıkçası. Bu adam yukarı çıkıyor. Bir anda bana dönebilirler. Çok yaklaşmıyorum o yüzden. Aynen. Ultime 15 saniye var. Kha'Zix burada değil. Niye bilmiyorum. Lee Sin'i stunladım. Lee Sin'i keselim artık ya. Bizi kes. Tamam. Tamam. Güzel abi. Ayıcıkla uğraştırdık. Ejderi alamadık ama.
Hadi çok güzel. Ayı da son tokadı koydu kafasına. 4-0 oyuna başladık. Çok güzel başladık cidden. Ejderha başlıyor şu an Kha'Zix. Lee Sin artı bir kişi daha aşağıda gözüküyor. Gayet güzel, gayet rahat bir ejder oldu. Keşke daha önemli bir ejder olsaydı ama olsun. Bu da iyidir. Burayı farmlamasından sevinirim canımız. Teşekkürler. Aşağı doğru iniyorum şimdi Lucian'a. Ultim var. Sersemletmem yok. Tamam. Bu kadar. Tamamdır. Çok güzel tertemiz bir skorda arkadaşlar. Bakın Fizz şu anda 1800 altın gerimizde. Şu an bu arada main hesaptayız. Ligde elmas 4 yeni çıktık elmasa. Yükseltiyoruz çarı. Devam ettiriyoruz. İşte 30 puan mı 40 puan mı öyle bir şey. 2 zafer aldım çıkınca. Kuleye vursun ayı. Tamam. İlk kuleyi zaten açtık. Buradan ben bir tane daha kule açacağım. Şapkaya da çok az kaldı ama. Dur bakayım ne kadar. Aa, şapkam bitti mi lan? Yok, bitmedi. 400 altın civarı bir eksiğim var. Şuna bu sıkıntı olabilir. Ay, bariyer bastı ya. Çok düşük can. Gerçekten ikisi de çok düşük canda. Adamların canı inanılmaz düşük kaçtılar. İkisi de üflesen ölecek canda kaçtılar. Muhtemelen Fiora da kudurdu şu anda. Ben kudurdum yani, onu söyleyebilirim. Şapkayı bitirdim şu an. Geri döneceğim. Şu anda arkadaşlar yarı tank ve bayağı fazla hasarız. Asırlık da olduğu için kafa çok rahat oluyor. Yani direkt ölmüyoruz asla. Karşıya bakacağım kim çok kasık. Ya kimse çok kasık değil. Lucian ve Lee Sin en çok skor toplayan isimler ama kimse şu kadar kasmış diyemiyoruz. Çok güzel ulti attım. Tamam. Ayıyı kestiler galiba değil mi? Aga be. Ayı görevini layıkıyla yerine getirdi ama. Kha'Zix ne yapıyorsun? Sakin. İkinci kuleyi de açalım. Jinx oyalayın yarıyor mu yapıyor? Fiora da aşağıdan aynısını. Bir barikat alır mıyım? Alamayabilirim. Hatta burada çok da sıkıntı yaşayabilirim. Zorlamadı beni. Bariyerim vardı. Deneseydi kesecektim yani. Daha devam etseydi. Galiba ultisi yoktu.
Aa, böyle bir şey vardı lan harbiden oyunda. Ejder diye bir şey var gerçekten. Tamamdır. Bulut ejderini de tertemizden aldık. Sıradaki eşyamız arkadaşlar ebedi küre oluyor burada. Kimse yarı canla bir böyle üflemelik kaçmasın diye ebedi küre gerçekten müthiş bir hasar tamamlayıcı eşya. Güzel büyü nüfuzu, güzel yetenek gücü sağlıyor. Şimdi şuraya pusacağım. Bizimkiler baron alıyorlar. Buradan kafa atan birisi olursa kafasına vurmak niyetindeyim. Şuradan geliyor abi. Ne yapıyorsun lan? Vuramadım. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum? Kalkanım inmedi za. Tamam, sakin. Ops. Güzel KS bu arada. Kha'Zix'e saygı duydum. Ne güzel sonlandırdı kiliye. Bura devam ki şimdi abi. Ayıcık da var. Baronumuz var. Bayağı patlatacağız burada kuleyi şimdi. Tamam. Gördüğünüz gibi rahatça Lucian'dan ve <laughs> inhibitor kulesinden hasar yiyerek adamı kesmeye devam edebiliyor Char. Bu olay bayağı iyi. Oynamanızı ve arkadaşlarınıza falan da oynatmanızı tavsiye ediyorum ama her oyuna da gitmez. Onu da söyleyeyim. Karşıda ne yapacağınızı bilmediğiniz bir seçim varsa alıp safe bir şekilde erken de farmınızı yapıp ondan sonra da uf kaç görev bitecek? Hiç bitmedi aga be, çok az kalmış, bir sürü görev birden bitecek. 15 puan verdi bu arada. 48 puana çıktık Elmas 4 liginde. MVP'de biz olmuşuz oyunda. Katletme en çok alınan hasar, bak en fazla alınan hasar bizde ya. Takımın en çok tankı biz olmuşuz. Takımda tank yoktu. Ben bu yüzden seçmiştim en iyi. Harbiden tanklık yaptık. En çok kill ve en çok savaş katılımı da bizim. Bayağı eğlenceli oyundu. Umarım sizler de eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.